Savunma sanayi alanında dışa bağımlılığın en aza indirilmesi Türkiye'nin stratejik hedefi. TAİ'de üretilen F-16 motorlarının montajı, bakımı ve bazı parçalarının üretimi için 1985 yılında Eskişehir'de kurulan TUSAŞ Motor Sanayi TEİ bugün çok önemli bir aşamaya geldi. İlk başta üretilen motor parçası sayısı 12 idi, bugün 560'a ulaştı.
Bütün bu gelişim, motor parçaları imalatı, efendim motor revizyonları, tasarım olayı bizi vizyon olarak bir noktaya götürmektedir. Onu da şu şekilde ifade edebilirim. 2015 yılından itibaren artık kendi tasarımımız olan ve kendi üretimimiz olan bir jet motorunu, bir gaz türbinli motoru efendim geliştirmiş olacağız.
Geçen yıl Türkiye'nin ilk özgün turboprop motorunu üreten TEİ, ortağı General Electric havacılık firması ile imzaladığı anlaşmayla müşterek taarruz uçağı JSF'nin Blisk ve Spool olarak adlandırılan kritik parçasını üretecek.
Blisk ve spool dediğimiz zaman uçak motorlarının kompresör bölümlerinin üretimini anlıyoruz. Bu anlamda 2010 yılından itibaren hali hazırda dünyada sadece 5 veya 6 ana motor üreticisinin üretebildiği bu anlamda kabiliyeti olan bu teknoloji, blisk ve spool üretim teknolojisini TEİ'ye getiriyoruz.
TEİ geçen yıl 170 milyon doları ihracat olmak üzere toplamda 312 milyon dolarlık bir ciro yakaladı. Bu da çalışan personel başına 305 bin dolarlık bir rakamı ifade ediyor.